Beraberce büyük günahlar, Allah'ın efendim kebair dediği günahlar iki türlü. Sagair, kebair. Küçükler, büyükler, büyük günahlar. Cinayet işlemek, insanı haksızca öldürmek büyük günahlardandır. Anne babaya zulmetmek, hukukul valideyn, baba ve anne hakkına tecavüz etmek, anneyi üzmek, babayı üzmek, mallarına el koymak, onları dışarı atmak, onları dövmek, onları sövmek, onlara of demek. Kur'an diyor onlara of bile deme. Ve Hazreti Peygamber ne diyor? Ramazan ayı gelmesine rağmen <clears throat> babası anası yanındayken babasına anasına iyilik edip de cenneti hak edemeyen adamın burnu sürünsün diyor. Ne demek yani, baban anan yanındaysa cenneti kazanabilme şansın var. Onu üzmeyeceksin. Evet, devam ediyoruz. Baba anneye iyilik etmek. Yalan yere şahitlik. İslam'ın günah gördüğü en büyük günahlardan biri budur. Mahkemede, başka bir yerde, haksızca yalan yerde şahitlik en büyük günahlardan biridir. Hatta Peygamberimiz cinayet kadar, zina kadar büyük sayıyor. Hazreti Peygamber uzanmışken bir yere soruluyor ona, bir Müslüman zina edebilir mi? Etmemesi lazım ama edebilir, ayağa kayar. İçki içebilir mi diyorlar, İçmemesi lazım ama içebilir, içmiştir. Yalan şahitlik diye söylüyorlar. Peygamberimiz oturduğu yerden doğruluyor, parmağını kaldırıyor. Ela ve şehadetü zur. Hayır, yalan şahitlik yapamaz diyor. Çok önemli. Çünkü zina iki kişi arasında. İçki bir adamın kendisiyle ilgili. Yalan şahitlik kamuyu ilgilendiren, bütün toplumu tahrip eden bir bela. Adaletin yerine ulaşmasına engel olduğu için Hazreti Peygamber yalan şahitliği zina kadar büyük sayıyor. Faiz yemek haram. Kimden? Vermek de almak da haram. Hocam faizli müesseseler var. Kendi bilecekleri şey. Biz faizin haram olduğunu söylemekle yükümlüyüz. Gerisi onlara kalmış. Kişinin geçimini kendisine ait olanları ihmal etmesi, çocuğuna, karısına git kendin dilen, bul, beni ilgilendirmez demesi kişinin büyük günahlardan biridir. Gıybet, gıybet en büyük günahlardan biri. Birinin aleyhinde konuşmak, onu çekiştirmek. اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ اَنْ يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا فَكَرِهْتُمُوهُ. İnsanın ölmüş etini yemektir diyor gıybet. Kimin aleyhinde konuşuyorsan, yazıyorsan, çiziyorsan, mail atıyorsan, Twitter'dan, internetten veya nereden olursa olsun, mahallede konuşuyorsan, kimin aleyhinde bir şey söylüyorsan onun etini yemişsin. Allah katında büyük günahlardan biridir. Hemen sorumuzu alalım.